Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Sivas'tan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyisi üç B okullarından seslenmekteyiz ve yanımızda kurucumuz Sayın Erhan Yuvacı Beyefendi bulunmakta. Bugüne kadar yapmış oldukları başarılı çalışmalarla şu an sektörün en iyilerinden biri. Herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği bu işletmede verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleri ve hizmet kalitesiyle ilgili bakalım bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Merhabalar Erhan Hocam, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için zaman ayırdınız.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaşıyorsunuz. Sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi üç B okulları olarak verdiğiniz hizmetlerle ilgili tüm detay bilgileri alacağım ve değerli izleyicilerimizle paylaşacağız. Ancak ben öncelikle sizleri tanıtarak başlamak istiyorum. Erhan Yuvacı kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Erhan Yuvacı, bin dokuz yüz seksen beş aslen Sivas doğumluyum. iki bin on yılında Atatürk Üniversitesi Matematik Bölümünden mezun oldum. iki bin on yılından beri de eğitim sektöründe devam ediyorum.
iki bin on yılından günümüze, yani sekiz yıldır Sivas'ta şu an zannediyorum dördüncü noktadayız.
sekiz yıl.
üç ayrı noktada daha hizmetlerimiz devam etmekte ve bulunduğumuz yere dönüp baktığımızda burayla ilgili özellikle biraz konumdan da söz edelim sevgili izleyicilerimize.
Evet, dördüncü. Evet, üç ayrı yerde dershane var.
Toplam kaç metrekarelik bir alan burası?
Burası e, kapalı alan iki bin metrekare, açık alan bin beş yüz metrekare, toplamda üç bin beş yüz metrekare
üç bin beş yüz metrekarelik bir alan içerisinde hizmet veriyoruz, açık ve kapalı olmak üzere.
olmak üzere. Evet.
Dershane sayımız nedir efendim? Kaç dershanelikten oluşmakta? Sınıftan?
E, kırk beş tane dersliğimiz var.
kırk beş dersliğimiz var ve öğrenci kapasitemiz toplam iki bin öğrencimize aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Yani dersliğimiz var. iki bin adet. iki bin tane. Evet.
Bunun için de iki bin öğrenciye aynı anda aynı kaliteli hizmeti sunabilmek için uzman bir kadroya ihtiyaç var.
Doğru, evet.
Sizlerle birlikte çalışan öğretmen sayısı ve kadro nedir efendim?
Okulumuzda kırk tane öğretmenimiz var.
kırk uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla hizmet veriyoruz.
Oldu, evet. En azından. Evet.
Peki buraya gelecek olan öğrencilerimiz ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte size göre? Nerelere kadar bu hizmet ulaşacak?
Burada e, ortaokul ve Anadolu Lisesi var.
Hı hı. Ve aynı zamanda bölge insanlarının tamamına hizmet verebileceğimizi söyleyebiliyoruz.
Tamamını, evet. Tabii tabii.
Yani Sivas'ın sadece içinde bulunduğumuz mahalleyle sınırlı değil hizmetlerimiz.
Yok değil tabii, herkes gelebilir.
Harika. Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açmak istiyoruz. Özellikle size gelecek olan yaş grupları, biraz evvel de söylediniz, ortaokul ve liseden söz ediyoruz.
Ortaokul ve lise.
Yaş gruplarına da baktığımızda on üç ila on yedi yaş arasındaki öğrencilerimize hizmet vereceğiz.
on yedi yaş.
Ve verilen hizmetleri biraz açalım. Neler sunuyoruz burada gelen konuklarımıza?
Burada ortaokul kısmına, ortaokul kısmındaki öğrencilerimize hobi bahçeler yaptık.
Hı hı.
Biliyorsunuz Türk insanları biraz sabretmeyi bilmiyor. Biraz da stresli oluyorlar.
Hı hı.
Bu hobi bahçelerinde öğrencilerimiz hem stresini atacak hem de sabretmeyi öğrenecek.
E, on birinci ve on ikinci sınıf öğrencilerine ise bize ait olan üç tane dershanede ek dersler alacak.
Harika. Yani sadece öğrencilerimize burada eğitimle alakalı hizmetler değil, onların sosyal yaşama hazırlanmaları, toplumun içerisinde kendilerini daha rahat ifade edebilmeleri ve yine stressiz bir gençliğin yetişmesi konusunda hizmet vereceksiniz.
Kesinlikle.
Misyonla ilgili özellikle söyledikleri, Atatürk ilkeleri ve değerlerini benimseyen, çağın gerektirdiği gelişim ve değişime ayak uydurabilen, özgüveni tam, sorumluluk alabilen, bilimsel ve analitik düşünceye sahip, üretken ve yaratıcı araştırma yapmaya ve öğrenmeye meraklı insan, toplum ve doğaya saygı, saygılı bireyler olması için özellikle hayata hazırlayan gençler olacak burada gelen konuklarımız. Tabii ki bu gençlerimizle ilgili özellikle ideallerinin, hedeflerinin tamamına bizler canı gönülden katılıyoruz ve onlara bu konuda başarılar diliyoruz. Şimdi burada verilen hizmetlerdeki amaç tabii ki gençlerimizi sadece eğitimle sınırlandırmak değil, onların yaşam içerisinde daha kendilerini ifade edebilen, gerçekten özgüvenleri tam gençlikler yetiştirmek istiyorsunuz.
İfade.
Bundan dolayı sizi kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi üç noktada daha hizmet verdiğini söylediniz. Buraya verilen bu hizmetlerin dışında aslında oradan da çözüm ortağı olarak özellikle hizmet verdiğiniz bir takım takviyeleriniz var.
Takviye tabii.
Ondan da biraz söz eder misiniz?
Biliyorsunuz on ikinci sınıflar e, üniversite hazırlık kurslarına e, yerler arıyorlar ama biz onu sağlıyoruz. Öğrenci buraya geliyor. Bir yıl boyunca rehberlik eşliğimizde hem okul derslerini hem de üniversite hazırlık derslerini bize ait oluyor.
Yani içinde bulundukları dönemin eğitimlerini alırken üniversiteye hazırlanmak konusunda da burada hizmet alabiliyor.
Tabii ayrı bir çalışmamız var, evet.
Yine diğer dershanelerimizde verdiğimiz, okullarımızda verdiğimiz özellikle hizmeti aynı öğretmenlerimiz tarafından burada da bu hizmeti alabilme imkanı onlara sunabiliyoruz.
Tabii.
Ben biraz tercih edilme sebeplerinize değineceğim. Evet, bölgede ısrarla söylüyoruz, sektörün en iyisisiniz ama biliyorsunuz yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok okulda bulunmakta.
Evet.
Öğrencilerimizin ve velilerimizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikler nedir efendim?
Şimdi bu üç B okulları genellikle geleneksel eğitimden yana. Yani dijital ortamlarda kullanıyoruz ama bizim sınıflarımızda genellikle kara tahtalar var. Burada öğretmen merkezli çalışmalarımız var. Bir kere öğretmenle öğrenci sınıf içinde bilimsel tartışmalara e, zemin hazırlıyoruz. Tebeşir bir kere kesinlikle kullanılıyor. Tebeşir tozu yutan öğrenci kesinlikle kalem eline alır. Kalem varsa zaten bilgi de vardır.
Kesinlikle.
Bizim amacımız bu.
Kalem varsa bilgi vardır. Bilginin olduğu yerde mutlaka altında da sevgi vardır.
Kesinlikle.
Tabii ki biz öğretmen odaklı çalışmamızın asıl sebebi gerçekten ilişkilerde ve diyaloglarda birbirlerini sevmeyi öğreteceğiz öğrenciye ki sevginin olduğu zemine bilgi oturacaktır otomatikman.
Kesinlikle.
Şimdi biraz evvel söyledim, sektörün en iyisisiniz ve sizi tercih eden öğrencilerimize baktığımızda Sivas'ın bütününden gelen öğrencilerimiz ve sizi tercih eden aileler olmakta, olmaya da devam edecek. Mutlaka bugüne kadar da size gelen aileler, öğrencilerimizin sizleri tercih etme sebeplerinden bir tanesi de aldıkları hizmet sonrası duyulan memnuniyettir.
Ben bir kesinlikle.
Ki bu memnuniyetle özellikle dostlarına paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturuyorlar. Onlara da buradan bir teşekkür mesajı gönderelim mi?
Bizleri dinleyen velilerimize, öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında onları burada görmekten mutluluk duyarız.
Artık onlar sizin büyük aileniz.
Evet.
Umuyorum ve diliyorum uzun yıllarda birlikte olma imkanı bulursunuz.
Evet.
Aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede sevgili izleyicilerimize paylaşabilme imkanımız maalesef yok. Ancak siz bizim için ayırdığınız bu değerli dakikalara tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sivas ve sektörün yıldız firması üç B okullarından sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.